Selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün sizlere yine Epic Games'in gizemli oyunlarıyla kaldığımız yerden, yani gizemli oyunda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Tam on ikinci oyunu verecek yarın. Hadi yarın demeyelim çünkü yine saat geçtiği için ben bugün diyeyim. Sonra yanlış olmasın. Arkadaşlar Epic Games'in hani vereceği oyunlardan hani tahmin olarak e, bunu verecek şunu verecek demiyorum ama ben sadece tahmin üretiyorum. Ama Epic Games şimdi e, on ikinci oyunu vereceği için arkadaşlar ben şöyle bir tahmin yürütüyorum. Dead Cells diye bir oyun var ama yani arkadaşlar ben sadece e, görünümüne falan bakıyorum. Bak şöyle bir e, <clears throat> parti topları falan var ama yani ben bu oyunda hani parti topunu bilmiyorum. Ben burada pek böyle bir şey göremiyorum bu oyunda. Hani ben de biraz böyle tahminlerimi yürütüyorum arkadaşlar. En azından kanalımıza bir içerik çıksın diye. Hani ben pek böyle e, burada o rengi göremiyorum. O yüzden e, bu oyunu vermeye de bilir arkadaşlar. Ben direkt geçiyorum Astroneer. Astroneer'da arkadaşlar e, yani Astroneer'u verebilir. Öyle diyorum. Yani birkaç kişi böyle Astroneer falan diyen olabilir. Onu söyleyeyim. Astroneer'da da hani olabilir, olmayabilir. Hiçbir fikrim yok. Ama e, şöyle bir hani Google'ın fotoğrafına bakarsak arkadaşlar şöyle en çok e, <clears throat> şöyle diyelim. Böyle birkaç tane fotoğrafı var ama yani şöyle diyelim arkadaşlar, şunu şu şekilde falan diyelim. Ama işte buna da bir ihtimal diyelim arkadaşlar. Ama yapacak bir şeyimiz yok. E, o yüzden umarım verir diye düşünüyorum. Hemen şu diğer oyunumuza geçiyoruz. The Jackbox Party Pack sekiz arkadaşlar. Ama bu da parti ile alakalı bir şey ama e, bilemedim yani. Bu da parti ile alakalı. Ama Epic Games e, bilmiyorum. Epic Games bu tarz oyunları da verebilir arkadaşlar. Ben vermeyebilir demiyorum, verebilir. Hiç belli olmuyor, sürpriz olabilir. Ama bu son günlerde arkadaşlar yani otuz ile otuz bir arasında yani iyi bir oyun verebilir. Onu söyleyeyim ama bu oyunları vermeyebilir, bak ben söyleyeyim. Şu diğer oyuna geçelim. Tennis Manager iki bin yirmi iki.
Ha, bu oyunla bir alakası olmayabilir arkadaşlar. Çünkü burada bir yani bir şey var. Parti topları falan var. Ama bu bilmiyorum, bunun, bu teniste de mesela top var ama topa benzemiyor bence. Yani bununla bir alakası olmayabilir. Yani çünkü futbolla alakalı. O yüzden direkt Mousecraft, Mousecraft. Hani buna da pek bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Buna bir yorumum olmadığı için. Yani bunda öyle bir şey yok yani. Siz de görüyorsunuz ama ben de böyle bir renk görmüyorum. Yani şöyle bir rengine bakarsak bir şey görmüyorum. O yüzden bunu da geçiyorum. Ee, Turbo Golf Racing. Vallahi arkadaşlar bu da biraz bak şu topun rengine benzeyebilir. Bakın mesela şu topların rengine benzeyebilir misal olarak. Bak şöyle şu topun rengi olabilir. Mesela şu topla alakalı benzeyebilir yani çünkü burada da top var sonuçta. Yani bu da aynı işte şey gibi düşünün. Bu bir tane futbol oyunu vardı da ücretsiz olan. Neyse biz de onu <laughs> şey yapmayalım. Yani bu tarz oyunları da belki verebilir arkadaşlar. Hiç belli olmuyor. O yüzden direkt şöyle geçelim ve bu da Snow Runner ama arkadaşlar bunda pek bir şey göremiyorum. Ee, o yüzden yani pek bir şey göremediğim için bu oyuna bir şey diyemiyorum artık. Ha ne diyeyim arkadaşlar. Bu oyunda öyle bir renk falan görünmüyor. Ama işte Epic Games'in ne vereceği belli olmuyor ama işte umarım öyle olur diye düşünüyorum ama ben bunda pek bir şey göremiyorum. O yüzden hani çünkü hiçbir şeye benzemiyor. Onun rengi de olmuyor. Ben direkt bunu geçiyorum. Bu da saklambaç oyunu arkadaşlar ama saklambaç oyunundan bir şey bekler miyiz bilmiyorum. Ama saklambaç oyununda böyle bir hani e, partiyle alakalı bir şey olabilir mi ama biraz renk şu renklerle benzeyebilir. Yani misal olarak şu ortam rengi diyelim. Yani şu şunun renginde olabilir mesela şu ışığın rengi ama ya işte Epic Games normal olarak mesela şu adamın rengiyle burası belki bir ihtimal yani. Ama işte belli de olmuyor arkadaşlar. Ben direkt şuna geçeyim. Saints Row. Arkadaşlar dikkatinizi çekerseniz hani birkaç kişi Saints Row deyip duruyor ama e, yarınki oyun umarım <laughs> bu olursa çok güzel olur. E, bakalım arkadaşlar yarın olsun, ben Saints Row mu yoksa artık ne olur bilmiyorum. Her türlü oyun çıkabilir. Haberiniz olsun. Evet şöyle diğerine geçelim, No Man's Sky. Bunda bir şey, pek bir şey görmüyorum arkadaşlar. Pek bir şey görmediğim için de buna bir yorumum yok.
Ama şöyle bir şey diyeyim ama bu şuradaki dünyayla uydurmayın abiciğim, onu söyleyeyim. <laughs> Bir alakası yok yani. Bununla bir alakası yok. Onu söyleyeyim. Buna bir şey demiyorum. Buna yorum yok. Diğerine geçelim. Bu da Hi-Fi Rush arkadaşlar. Hani şu fotoğraf uyuşuyor gibi ama bilemedim. Hani hadi diyelim şu ortam biraz yani de. Ama ben buna böyle bir şey diyorum arkadaşlar. Çünkü buna uyuşuyor ve uyuşmuyor belli değil. Ve Metal Gear Rising. Bu da artık ne diyelim bilemedim. Aksiyon tarzı bir oyun. Sonuçta yani sekiz dolardan satılıyor ama işte belli de olmuyor Epic Games. Metal Gear Rising. Ama bu da hani şu mavi ortam desem yok. Arkadaşlar bunu da vermeyebilir. Ama Epic Games sonuçta da neyse. Epic Games bu oyunu vermez arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben vermez diyorum. Ve bu da Lego Star Wars. Bunu bir ihtimal olarak vermez arkadaşlar. Bunu ama yakın bir zamanda belki ücretsiz olmuş olabilir ama şimdilik bilemiyorum. Ücretsiz değil bilmiyorum. Ama e, şu anlık zaten indirimde olduğu için bu oyunda vermeyebilir arkadaşlar. Çünkü Metal Gear Rising oyunda vermeyebilir. Çünkü birkaç tane oyunu vermeyecek. Onu biliyoruz. Yani bu sonuçta Epic Games. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, sonraki videolarda yine görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Artık e, on üçüncü oyunu da inşallah videosunu bir şekilde çekmiş olacağım arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.